Alalım Cemre.
Asla söyleyemem, çok utanırım.
Söyle söyle. Söylersin ya.
Devam etsin, devam etsin, devam etsin diyor.
Kim diyor? Takipçiler.
Annem.
Teyze.
Annem annem.
Teyze senin için gelsin o zaman. Bak teyze, senin kızın bu hasta halimle şarkı söylettiriyor bana.
Teyze dedi de neyse. Bunu sonra hesaplarız.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme aksa, sürmelim aman. Vermem seni ellere, ordu üstüme aksa, sürmeli aman.
Ah!
Teyzeme selam olsun.
Teşekkür ederiz.